Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlerle paylaşmak istediğim Kayseri yağlamasını en sonunda detaylı bir şekilde çektim ve ortaya muhteşem bir tarif çıktı. Hem çocuklar hem eşim tadına bayıldı. Kesinlikle bu tarifi şimdiden kaydedin ve sizleri fazla bekletmeden de hemen yapımına başlayalım. Hamuru için iki su bardağına yakın su, bir paket instant maya veya yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve dört su bardağı dolu olacak şekilde unu ilave edip iyice yoğuruyorum. Ben bugün mutfak şefini kullandım ama elimizde de aynı şekilde yoğurabiliriz. Olabildiğince yumuşak bir hamur yaptım. Kaseyi biraz yağlıyorum. Hamuru içerisine aldıktan sonra dinlenmeye bırakıyorum. Olduğunun iki misli kabardığında hamurumuz hazır bir hale gelecektir. Üzerini çok hafif yağladım. Streç film ile kapatıyorum ve temiz bir bezle örtükten sonra mayalanmaya bırakıyorum. Ortalama bir bir buçuk saat kadar dinlenmeye bıraktım ve şimdi bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Bu tariften ortalama on bir on iki adet beze çıkıyor. Ben toplamda on bir adet beze hazırladım ama bir tık daha hamuru, yani bezenizi küçük tutarsanız on iki adet de çıkıyor. Bezeleri unlamış olduğum tabağa aldım. Tabi bu kadar sık aralıklarla değil. Hemen şimdi <laughs> iki tanesini alıyorum. Eğer bu kadar fazla birbirine yakın olursa kabardığında hemen yapışacaktır. Bu yüzden aralıklı olarak yerleştirin. İlk açmış olduğum bezelerden başlayarak tatlı tabağından birazcık daha büyük olacak şekilde açıyorum. Eğer zamanınız varsa bezeleri biraz dinlendirirseniz daha rahat açılacaktır. Ben ilk yapmış olduğum bezeden başladım. Çok fazla zamanım olmadığı için neredeyse hiç dinlendirmedim. Bezelerin ilk yarısını açıyorum. Yani ilk başta altı, sonra da beş bezeyi açtım. Bu arada kenarda üzeri açık gibi dursa da sonradan üzerine temiz bir poşet kapatıyorum ki bezelerin üzeri kabuk tutmasın. İki tur açmamın sebebi ise açtığım yufkaların üzeri yine kabuk tutmasın. Çünkü hamur açıkta kaldı mı üzeri kabuk tutuyor. İlk altı taneyi açtıktan sonra pişirme işlemine başlıyorum. Büyük bir tavada iyice tavayı ısıttıktan sonra yüksek ateşte her on beş yirmi saniyede bir çevirerek lavaşlarımızı hazırlıyoruz.
Lavaşları bir diğer adıyla şebit ekmeğini çok fazla pişirip kurutmayın. Ekmekleri pişirdikten sonra üst üste yerleştirebilirsiniz. Hatta temiz bir bez kapatırsanız daha da yumuşak olur. En alttaki biraz daha fazla yumuşuyor çünkü biraz da fazla ısının etkisiyle buharlaştığı için arada bir alttaki ekmeği ortalara alabilirsiniz. Diğer kalan ekmeklerin hepsini de sırasıyla pişiriyorum. Hani bezeler vardı ya, onları da tekrardan açtım. Hepsini pişirdim ve gördüğünüz gibi çok hızlı bir sürede pişiyor. Zaten ekmekler çok kalın olmadığı için fazla zamanınızı almayacaktır. Elektrikli ocakta pişirmek biraz daha zaman alıyor. Gazlı ocak daha da hızlı oluyor. Lavaş ekmeklerin hepsini hazırladım. Ara ara alttakini üst taraflara aldım. Bu sayede hepsi böyle yumuşacık pamuk gibi oldu. Ve bu şekilde yapıp derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Bu sayede ekmeğiniz hazır olunca istediğiniz zaman da Kayseri yağlamasını yapabilirsiniz. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosu için büyük bir tavaya yedi yüz gram kadar kıyma kullanıyorum. Ben ekmek pişirdiğim tavayı hemen bir suyla temizledim ve aynı tavayı kullandım. Tabii isteğe bağlı daha farklı bir tavada kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Kıyma önce suyunu salacak, sonra da suyunu çekip kızarmaya başlayınca üzerine bir adet büyük boy kuru soğanı küçük küçük doğrayıp ilave ediyorum. Soğanlar biraz yumuşayıp sararmaya başlayınca üzerine bir adet yeşil biberin yarısı, kullandığım biberler büyüktü. İsterseniz hepsini de kullanabilirsiniz. Bir adet de yeşil biberin yarısı. Hani şu büyük biberler var ya, onlardan kullandım. Ama eğer isterseniz dediğim gibi bir adet kırmızı, bir adet de yeşil biber kullanabilirsiniz. Biraz tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı domates biber salçası dolu olacak şekilde kullandım. Sonradan biraz daha ilave ettim. Bir buçuk su bardağı kadar domates sosu, yazdan hazırladığım domates sosu vardı. Eğer yoksa iki adet rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz veya üç adet de olabilir. Domatesin büyüklüğüne göre değişir. Bir buçuk su bardağı da su ilave ediyorum. İki farklı açıdan çektiğim için burada rengi daha güzel görünüyor. Hazırladığım ekmekleri sırasıyla uç kısmını önce sosa buluyorum. Ekmeği servis tabağına aldıktan sonra hazırladığım sosu biraz da üzerine gezdiriyorum.
Diğer bütün ekmekleri de sırasıyla aynı işlemi uygulayacağım. Bu arada her videomda olduğu gibi tarifimin tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu arada bu videoyu izlediğiniz halde kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu sayede herkesten önce paylaştığım videoları da izlemiş olacaksınız. Olur da sosunu bol keseden kullanırsanız suyu azalırsa çok az üzerine kaynar su ilave edebilirsiniz. Hazırlamış olduğum tarif bizim gibi beş kişilik bir aile için idealdir. Ben yanına hiçbir şey yapmadım lezzetini daha iyi alabilmek için ve inanın rahatlıkla yetti. Benim çocuklarım çok fazla yemek seçtiği halde Kayseri yağlamasına bayıldılar, inanılmaz beğendiler. Bundan sonra benim de daha sık yapacağım tarifler arasında yerini aldı. Şimdiden siz de kaydetmeyi unutmayın ki sonradan aramayın. Ve Kayseri yağlamamız artık servise hazır. Gördüğünüz gibi sosu ve ekmeği tam birbirine denk geldi. Ne eksik ne fazla. Akşam ışığında maalesef istediğim rengi de görüntüyü de yakalayamadım. Normalde göründüğünden çok daha güzel. Zaten lezzetini hiç anlatamam. Sunumunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dilimledikten sonra tabaklarınızı alıp üzerine yoğurt dökmenizi tavsiye ederim. Bence o şekilde daha iyi olacaktır. Ben sadece size göstermek ve sunumunu bitirmek amacıyla böyle servis yapmadan önce hemen üzerine yoğurdunu da az da olsa gezdirdim. Biraz önce videonun içerisinde de anlatmıştım ama tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ekmeğini önceden hazırlayıp derin dondurucuya kaldırın. İstediğiniz zaman çıkartın. Büyük kolaylık olacaktır. Hem lezzeti hem sunumu tam yerinde Kayseri yağlamasının sonuna geldik. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir ve bir an önce de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet, bal şifa olsun ve yaptıktan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Şu ilk sarma kısmını ters taraftan sarmışım. Ama yine de <laughs> göstereyim dedim. Bu şekilde değil. Bir sonrakinde daha düzgün sarıyorum. Siz videomuzu izlerken ben de artık veda etmek istiyorum. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Çaktırmadan alıyorum. Diğerini sarmaya devam.